Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videoda soru cevap videosunda bahsetmiş olduğum üzere yeni bir serinin başlangıcına başlıyoruz bugün. Yarışma videosu. Yarışma videosu nasıl olacak kısaca ondan sizlere bahsetmek istiyorum. Her hafta çarşamba günleri öğlen saat 12'de video yayında olacak ve bir tane soru soracağım. Bu sorduğum soruya en hızlı şekilde doğru cevabı veren bir kişi bir puan alacak ve ay sonuna kadar eğer bu puanları en fazla biriktiren kişi kitap hediyesi kazanacak. Eşitlik olması durumunda bütün herkese kitap hediye edeceğim. Eğer sevilir ve beğenilirse bu videoların devamı gelecek ve ödüllerin de sayısını arttırmayı planlıyorum açıkçası. Bu videoyu neden çekmeye karar verdim? Çünkü hem birazcık eğlenelim hem de birazcık araştırmayla birlikte güzel bir video serisi olsun istiyorum. Bundan önceki ayrıca soru cevap videosuna göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Yine çok güzel yorumlar geldi sizlerden. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz ilk yarışma sorumuza geçelim. İlk yarışma sorumuz Thomas Hardy'nin Çılgın Kalabalıktan Uzak isimli kitabından gelecek. Yeni okumaya başladığım bir kitap, daha önceleri çok fazla duyduğum bir kitap ve bununla ilgili de çok güzel yorumlar duyduğum bir kitap. Aşk hakkında ve genelde İngiltere'nin güneybatısındaki Wessex bölgesindeki geçen romanlarıyla tanınıyor Thomas Hardy. Bu da yine o tarz bir kitabı. Sorumuz da şöyle olacak. Thomas Hardy'nin Çılgın Kalabalıktan Uzak isimli bu kitabı bir Türk filminde geçiyor. 2000 yılından sonra yapılan bu Türk filmi hangisi diye sizlere sormak istiyorum. Şöyle de bir ipucu vereyim. Bu kitap sayesinde çiftimiz tanışıyor ve aşk dolu günlere doğru emin adımlarla birlikte gidiyor. Başka verebileceğim herhangi bir ipucu yok. Söylediğim gibi ilk doğru cevabı veren kişi benden bir puan kazanmış olacak. Zaten hemen aşağı tarafına videonun doğru cevap geldi şeklinde yorumunu tekrar yazarım. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Umarım hak eden kazanır. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.